Doğru yere baktın değil mi?
Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır.
Bilemiyorum.
Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi.
Aa, olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü.
Tamam, harika, harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de Sam'le konuşayım. Evlilik konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki.
Tamam, ben gidip dosyalara bakayım.
Tamam.
Arkanı dön.
Evet, tamam.
Pekala. Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul.
Tamamdır. Ah!
Gringo, eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam bir hafta hücreden çıkamazsın.
Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin.
¿Ah?
Mierda.
Que puedo decir, ¿eh? Suerte de principiante, ¿verdad?
Hijo de puta.
<clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Para ti. Güzel benzetmişler seni, iyi misin?
Eh, ofiste normal bir gün işte. Hadi.
Hey, dur dur dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi?
Sen haklıydın.
<laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Rafe'i bulmamız.
Ah Rafe.
Lütfen başlama, lütfen.
Ah, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor.
Burası için ne kadar uğraştık? Hı?
Bazı ipuçları yakaladık.
Hayır, yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Rafe yoksa Vargas da yok. İçeri girmeyi unut.
Ha, Vargas demişken bir sorunumuz var.
Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni?
Evet evet girdim.
Hmm.
Ama mektup okuduktan sonra.
Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor?
İşten pay isteyecek kadar.
Ah siktir. Rafe bunu başkaları da duyacak olursa...
Tamam, Vargas konusunu halledeceğim, merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım.
Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi.
Tamam.
Pekala, etraf temiz.
Tamam, evet, göster bakalım.
<laughs> Vay anasını.
Hey.
Alabilir miyim?
Dikkatli ol ama, tamam mı?
Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Avery'nin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki?
Ee, ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir, değil mi? Ama bu İsa değil.
Ha? Evet haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki?
Alttaki yazıyı oku.
Ha. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini...
Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç alırız.
Bak sen.
Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. Bu Aziz Dismas.
Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne?
Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti.
Ve İsa da onu cennete götürdü.
Tövbekar hırsız.
Evet. Ne oldu? Bir şey buldum.
Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da.
Bir dakika. Avery en son İskoçya'da görünmüş.
Bu bir rastlantı olamaz değil mi?
Doğru.
<laughs>
İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. Aa. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi?
Ee, bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Te dije que no habíamos terminado.
Mira, Jonas ganaste. Tamam mı? Ha?
Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales!
Hey bakın ne diyeceğim.
¡Tú no te metas!
Tamam.
Sana.
Bula bula buranın en ünlü adamını mı buldun?
Anlaşılan pek istekli değilsin.
Beyler oraya saklayın.
Buenas noches. Penteo.
İşimiz bitmedi beyler. ¡Échelos al suelo! Hora de irse, gringo.
Sam, yardımın lazım. Sağ ol.
¡Estás muerto!
Hey, hey, çekilin. Tamam, Estela.
Ya basta de hablar.
Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin.
¿Qué es esto? ¿Eh?
Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun?
Vargas.
Sus ulan! Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü. Siz çıkın. Çıkın dedim.
Ne kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik orada.
Hala ölebilirsiniz.
Vargas. Ciddi misin?
Ah, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. Bu ne?
Ne diyebilirim, ben koyu bir Katoliyim. Üzerimde hep haç taşırım.
Çok komik.
Hey, bak bu değersiz değil mi?
Salağa mı benziyorum ben?
Tamam, yeni anlaşmamı istiyorsun. Olur ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy.
Hmm.
Sağ ol. Sana şey verelim ha. Yüzde on.
Hayır, yarısı.
İşin çoğunu biz yapıyoruz. Yirmi. Ve biz olmadan asla bulamazdın.
Hmm. yirmi beş diyelim. Eşit olsun.
Yirmi beş. Sizce daha değil mi millet?
Kabul edilebilir.
Tamam, olur. dört yüz milyon güzelce dörde bölünüyor.
Galiba anlaştık ha?
Evet Rafe, anlaştık. Bir daha bana kazık atarsan...
Pekala.
Aman tanrım.
İşte bu kadar.
Rafe, aklını mı kaçırdın sen?
Öğrenmek ister misin?
Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Plana bağlı kalacağız.
Bu planı dahil miydi?
Beni izleyin.
Hadi, hadi.
Lanet olsun.
Rafe nereye gidiyoruz?
Deniz feneri. Vargas teknenin fenerde olduğunu söyledi.
İyi de nerede?
Bilmiyorum. Orasına dışarı çıkınca bakarız. Çıkmaz.
Aa, pencere. Nathan bir el atsana.
Çabuk ol.
İşte açıldı.
Oldu.
Hadi yürü.
Deniz feneri gözükmüyor.
Şimdilik gardiyanlardan uzak.
Bu taraftan. Bu taraftan. Hayır, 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 bekle. Buradan. Hadi, hadi. Nathan orada mısın?
Arkandayım. Yürü hadi.
Kilitli.
Buna tırmanabiliriz. Bir çıkmaz daha.
Yangın çıkışı. Nathan kaldır beni.
Hadi Sam. Hazır mısın? Hadi.
Hadi gidelim.
Önden buyur. Cidden mi?
Nathan! Ortalığı temizleyelim. Pekala, Rafe'e yetişmeliyiz. Çabuk.
Ona güveniyorsun sanıyordum.
Evet, öyle sayılır.
Biz olmadan ayrılacak değil mi?
Çabuk olursak hayır. Hadi, önden.
Ah, her yerdeler. Tamam, temiz gibi.
Burası labirente benziyor.
Evet, görünüşe göre gitmemizi istemiyorlar.
Bundan sonra hapishanelerden bir süre uzak.
Hola amigo.
Hey, hey! Görmek güzel. Merdiveni indirsene.
Eh, yaklaştık. İşte deniz feneri.
Öyle değil mi? Sadık kal.
Hadi. Ve haçı düşürme. Benimle duvara hemen.
Sam! Hadi! Ben seni çekerim. Yakaladım. Hadi. Sam, hayır. Hayır, sakın bırakma. Dayan hadi. Sam! Diğer kolunu ver bana. Hadi uzan. Hayır. Sam!
Gitmemiz gerek.
Hayır. Hala orada.
Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında.
Hayır. Hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam.
Nate, kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl. Ne, ne, keyfin bilir.
Hayır. Sam. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir. Ha, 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 tanrım. Ha, tamam. Tamam tamam buradan gitmeliyim. Geldim, geldim. Durmamam gerekiyor.
Pekala. Dibe ulaştım.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Anlaşıldı. Haberdar et beni.
Tamamdır.
Hey, saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin?
Yok, iyiyim ben. Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim.
Onu bulacağım.
Pekala.
Hey, burada bir şey buldum.
Nedir?
Pas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır.
Hey, mırıldanıyorsun.
<laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmalı.
Beni gaza getirme Drake. Beni gaza getirme.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Ha, hırpalanmış ama iyi durumda. Bak burada ne varmış. Pekala, kargoyu görebiliyorum. Kasaların çoğu burada görünüyor.
Tam bir sayı verebilir misin?
Bunun için içeri girmem gerekecek. Hatta kal.
Pekala, hadi bakalım. İşte. Wow. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam, içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım bir, iki, üç. Tamam, hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Kasa yakında olmalı. Tamam, hallederim ben. Heh, birini buldum. Ah, olamaz. Kasa römorkun altına sıkışmış.
Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlam al. Sonra römorku senin için kaldırırız.
Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
<laughs> Evet.
Heh, diğer kasayı da buldum.
Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı.
Evet, yakında görüşürüz. Pekala, bu kasa sıkıca yerleştirildi.
İyi zamanlama. Hemen tependeyiz. Halat aşağı iniyor. Evet, iniyor. Tamam, hizalandı. Römorku kancalı. Senin için biraz kaldıracağız.
Tamam, halat bende. Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
İşe yarayacaktır.
Evet.
Biri tamam.
Tamam, oksijen seviyene dikkat et.
Sorun yok. Ve iki oldu. Tamam, römork sağlam, gitmeye hazır.
Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte. Tamam, bu yeter mi?
Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter.
<laughs> Söz veremeyeceğim.
Tamam. Diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. Hadi, hadi. İşte oldu. Kahretsin. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı.
Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın.
<laughs> Yok, böyle iyi.
Bilmek ister misin?
<laughs> Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Hadi Nate, ne yapıyorsun? Hadi Nate, odaklan.
Tamam, yerimi aldım. Beni buradan çıkar.
Anlaşıldı. Kalkıyor.
Huh.
Hı hı hı. Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakalım?
Tam zamanında çıktım o nehirden. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım.
<laughs> Pekala. Seni almaya geliyoruz. Bekle.
Beklemedeyim. Ne haber millet?
Nihayet döndün Drake.
Evet, geri dönmek güzel.
Ekipmanı yolla.
Al bakalım.
Sağ ol. Vay, bu tüp bayağı hafif.
İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun?
Adamım. Nasıl gitti?
Peki sence?
Hepsini topladın mı?
Son parçasına kadar.
<laughs> Senin yanında ezik kalıyoruz.
Hepinizin çıtasını yükseltiyorum.
İşte bir imza daha gerekiyor.
Orada ne durumdasın?
Tamam.
Bir dakika bekle.
Bitti. Keşke bunların hepsini bilgisayara taşısaydım.
Drake, suyun altında biraz kısa durdun gibi geldi bana.
Dur biraz, bu iltifat mıydı? Beni sersemletti.
Evet, ben de sersemledim kokunla.
<laughs> Bilemiyorum dostum, ben seviyorum. Bana anneni hatırlatıyor.
Bekle bir dakika. Bu iş böyle olmaz. Bırak okuyayım. Evet, buna sonra bakalım. Kahramanım. <laughs> Hadi bakalım neler getirmişsin. Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Molayı hak ettin.
Yok yok, sağ ol. Ofiste kalmaktansa her gün dalış yapmayı yeğlerim.
Evet, şey... Zaten bir sonraki dalışa daha zaman var.
Sen ne diyorsun? Perşembe günkü iş ne olacak?
Mm-mm.
Aa, yapma ama, hayır.
Daha ucuza yapan var.
Şaka yapıyor olmalısın.
Ne yapalım? Rekabet çok.
Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin?
Evet tabii. Sağ ol. Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk. <laughs>
Ama bu şeyin kaç para ettiğini bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor.
Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin?
Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler benden.
Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı?
Tamamdır. Nasıl istersen. Hey, iyi iş çıkarttın.
Sağ ol. Bakır.